Böyle bir giriş nasıl olur? Baktık benim yaptıklarımı çok beğenmiyorlar. İşin uzmanını getirdik biz. <laughs> Ondan beraber yapalım dedik. V60 demlemenin tüm püf noktaları bu videoda. Hem değirmen hem de demleme. Saçma sapan bir giriş. İşte bu değerin arkasındaki teknoloji Dry Age dolapları. Oldu mu? Ben hep kahve uzatıyordum abi. İlk defa çay uzatabiliyorum.
Demek ki bu ilk de bana nasipmiş. Ve dördüncü olarak da aç karnına dahi olsanız çay midenizi ekşitmemesi, yakmaması lazım.
Uğur Bey'le görüşün, konuşun. O her şeyi halleder sizin için. Şurupları, kahveleri. <laughs>
Yani bu suyun kaynaması bir süreçtir kuruluşta, montaj yapılırken.
<laughs> Düşüyordu. Şöyle. God damn it. Nerede o?
Kırdın kırdın.
O yüzden mikrodalga fırınlar buna uygun değil. Konveksiyonel fırına geldiğimizde de ürünü dışarıdan içeri doğru bir ısıtma sistemi olduğu için dışı düzgün bir
Şimdi bunu sallarken bütün vücudum sallanıyor aynı anda. Görmüyorsunuz inşallah. Bunu ben bir gün açarken herkesin önüne gitti.
Şu an geliyor zaten. Tık tıklayayım mı?
Nane koymuyoruz buna çünkü nane bir şey.
<laughs> tepki veremedim. Ters tekme. <laughs> Dışı yenilebilir bir hale gelene kadar içi pişene kadar değil, içi ısınana kadar. Dışarıdan içeri doğru bir <laughs>
Naneli çikolatalı bir içeriğimiz var. İsmini söyleyelim mi söylemeyelim mi?
söyleyebiliriz.
Biliyor musun ismini?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Konusunda uzman ekip arkadaşlarımız sizlere her zaman desteğe hazır.
Söylemeyeceğiz.
Şimdilik bu kadar. Bir söylemiştim değil mi onu? Benden şimdilik bu kadar.
Ama
Bilmelisin. Gör. Niye bu kadar eğlendim ben? Bu elimdeki pink bourbon değil, yellow bourbon.
Hop filtre kahve. Hop.
<laughs> Beni ilgilendirmiyorlar. <laughs>
Buz sizden rica ediyorum lütfen. Ne kadar kibarım ya. Rica ediyorum her şeyi beyefendiden.
Dükkanda da böyle mi kalır?
Dükkanda da böyleyim ben abi. Ben kibar doğmuşum.
Benim en beğendiğim, beyimin en beğendiği müthiş bir yere oturuyor olması. Ne alaka nereye oturuyor olması? <laughs> Benim <laughs> Ay yapamayacağım. Ben bu oyunu oynayamayacağım. Gözyaşları kaldı sinemde. Aa, ama sinem. Sinede. Okey. Hazır mısın? Benim en beğendiğim taraf ise fiyat olarak. <laughs> Yüzünü döner misin? Hani arkanı dönerek gülme. Daha kötü oluyorum. <laughs> Çünkü böyle sadece sırtı oynuyorum burada gülmekten. Tüm detayları anlatıyorum.
Geri mi gideyim şimdi?
Hı hı.
Okey. Bir iki tane farklılık var ve benim en beğendiğim ve benim en beğendiğim ve benim en beğendiğim Çok iyi anlatıyorum bugün ya. Daha ne kadar rezil olacağım size.
Çünkü bütün bunun neyi derler ya?
Aroma, tat.
Tadı ve ya ismi üstünde zaten bal kabağıyla olacak bir şey.
Artı bir değer katacaktır. Ne oluyor bugün ya? Abla hangi gün yayınlanacak bu? Devam edeyim mi? Ha. Bozuldu mu? Bozulsun. Oturacağı yerleri bulduğunuzda keep going. <laughs> Siz de oldu mu? Bu neydi? Bir şey yapmışlar ki ona çok gülmüştüm.
Yapıldı.
Bizimki aynı bu şekilde bozuldu da Gökhan bir onu ima ediyor diye düşündüm. Ondan güldüm.
Yok yok. O değil konumuz.
<laughs> Aşağıdaki böyle duruyor şu an.
Aynen.
Evet.
Hayır, hayır.
Bir şey unuttuk burada. <laughs> Sugar cane olduğu için ben Türkçe'de karıştırıyorum onu. Zaten söylesem başka bir şey çıkacak. Onun için özür dilemem lazım sonra.
Son olarak da V60 demleme. Evinize kahve demlemek istiyorsunuz ve V60 tekliği yapmak istiyorsunuz. Bu kadar coşkulu konuşmayı hayatta olmaz. Biraz yüksek sesle konuşsam olmuyor.
Hayır.
Böyle böyle yaptım işte.
Yok. <laughs>
Şimdi anladım.